Nero gel, seni tarayacağım. Gel gel. Nero dur. Nero dur, tarayacağım ama sanki. Nero. Ne tarayacağım, gel buraya ya. Aa! Ama. Lan Nero, tarayacağım ya, kızma. Kızma.
<laughs> Taranmayı sevmiyor değil mi? Nero bekle, seni tarasın. <laughs>
Nero.
Nero, Umut yanına otur. Yanına otur.
Hayır.
Hayır, sakin ol. Sakin ol bebeğim, seni tarayacak sadece.
Hayır. Nero tarayacağım ama kızma.
<laughs> Nero seni tarayacak sadece.
Nero. Nero. Ne tarayacağım? Ya Nero.
Bebeğim seni tarayacak sadece. Seni tarayacak. Gel buraya, seni tarasın.
Ay.
<laughs>
Ya.
Umut yapma öyle. Nero.
Tarayacağım.
Bir sakin konuş. Yanına otur, sakince tara.
Al şunu al.
Taranmayı hiç sevmiyor. Ben tarayınca da öyle yapıyor da. Otur yanına. Ay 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 ay. Git yanına.
Hayır. Hayır. Hayır.
Nero kızma bebeğim, seni tarıyoruz. Aa.
Nero. Ah şunu.
Yavaş tara. Taranmayı hiç sevmiyor. Kızıyor sana. <laughs>
Nero. Gel bakayım. Anne tutsana şunu bir dakika.
Dur kucağıma alayım ben. Sakince tarayalım tabii çıkarsın. Nero neredesin? Gel. Gel bebeğim.
Hadi al.
Gel, gel kucağıma. Gel bakalım. Gel bakalım. Aa, bana da mı kızıyorsun? Neden? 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 Ama biz seni çok sakince, güzelce tarıyoruz. Canın acımıyor ki tarayınca. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Hop, yakaladım seni. Ah, gene kaçtı. Neredesin Nero?
Nero. Nero gel.
Nero gel. Nero. Dur, dur, sakin, sakin, sakin ol. Sakin ol. <laughs> Tamam Umut, boş ver tarama, oyna.
İşte erkekler kuduruk böyle.
<laughs> Kuduruk mu erkekler?
Şuraya.
Kuduruk. Gel buraya. Umut gel gel. Getir bakalım. Yakaladı Umut. Otur bakalım. Oturt. Tarak nerede? Dur ben kucağıma alayım. Sakince tara. Heh, yavaş böyle.
<laughs> Aferin sana.
Aferin oğluma. Aferin sana. Yavaş tara anneciğim. Aferin oğluma. Ne oldu bebeğim? Aferin, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol güzel oğlum benim. Abi seni tarıyor. Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Çok tüyleri var anne.
<laughs> Yumak yumak baksana.
Tüyleri çok hızlı. Kız kesince de çirkin görünüyor.
<laughs> Çirkin mi oluyor kesince? Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.